Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dikiş iğne ve iplik seti, toplam seksen lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi sekiz parça kahvaltı takımı, toplam bin dört yüz doksan dokuz lira. Zebra perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, iki yüz on lira. Gül desenli battaniye, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Ortopedik ve katlanabilir tek kişilik visko yatak, yedi yüz doksan dokuz lira. Hisar otuz parça çelik çatal, kaşık ve bıçak seti toplam beş yüz yetmiş dokuz lira. Ahşap çiçek standı, doksan lira fiyatı. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, yüz altmış beş lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift hazneli tablet mop, yüz doksan dokuz lira. Dokuzlu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Tahta bahçesi saksı standı, yüz altmış lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. iki katlı bulaşık sepeti, altmış lira. beş raflı ahşap çok amaçlı dolap, iki yüz on lira fiyatı. Eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış beş lira fiyatı. Pamuklu fırın eldiveni ve tutacak seti, toplam otuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam salata kasesi, tanesi yirmi dört lira. Emsan tuzluk ve biberlik, elli lira. Gözleme ve krep tavası, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş beş lira. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, iki yüz on lira fiyatı. Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, seksen lira fiyatı. Papatya modelli yirmi dört parça yemek takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Düzenleyici dört katlı metal banyo dolabı, iki yüz yirmi dokuz lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Granit kavurma sacı, otuz dört santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Torbalı pazar arabası, yüz seksen lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. Dörtlü un ve bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. İçe katlanabilir sünger yatak, doksan çarpı yüz doksan santim ölçülerinde, üç yüz doksan beş lira. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira.
Ayaklı boy aynası, iki yüz on beş lira. İki katlı metal patates ve soğan kovası, yüz yirmi lira. altı parça meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. yirmi dört parça porselen kare yemek takımı, dört yüz doksan dokuz lira. beş parça salata seti, altmış lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Dokuma kilim, seksene yüz elli santim ölçülerinde, seksen lira. üç adet porselen kaseli sunum tahtası, toplam otuz lira fiyatı. Ahşap halatlı dekoratif duvar saati, altmış lira fiyatı. Karaca altı kişilik çay fincan takımı, yüz yirmi lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı. dokuz bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, yirmi lira. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam altmış beş lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. Bambu fener, altmış lira. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. Farklı renk seçenekleri ile, el örgü ipi, tanesi on üç lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. Karaca on iki parça mutfak seti, toplam yüz kırk lira. Çift kişilik battaniye, yüz on lira fiyatı. Desenli altılı çay seti, toplam otuz beş lira. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, otuz lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. beş parça desenli tencere seti, toplam üç yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on beş lira. Çelik üçlü sahan seti, iki yüz on lira fiyatı. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, altmış beş lira. iki kişilik lokumluklu kahve fincan takımı, otuz beş lira fiyatı. Duvara asılan çok amaçlı organizer, tanesi altı lira. İkili bulaşık deterjan kovası, yirmi beş lira. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Aynalı şifonyer, beş yüz doksan dokuz lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira.
beş katlı ayakkabılık düzenleyici, otuz lira. Bambu mermer desenli kesme tahtası, on dört lira fiyatı. Su dalgası saç maşası, iki yıl garantili, yüz kırk lira. Siyah renkli masa lambası, elli beş lira. Ahşap saksı, on üç lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Kahve ve süt köpürtücü mini mikser, tanesi on üç lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, doksan lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. yedi parça salata kasesi seti, toplam otuz beş lira. Dikdörtgen servis tepsisi, yirmi beş lira. on altı parça servis seti, toplam kırk beş lira. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, iki yüz yirmi lira. on iki fotoğraflı ve mandallı led ışıklı fotoğraf askılı, otuz lira. Kar tanesi kolye, otuz lira fiyatı. Gümüş bileklik, on yedi lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. Yumurta sepeti, yirmi beş lira. İkili baget ekmek kalıbı, on beş lira fiyatı. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, on beş lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. Patates kızartma sepeti, on iki lira fiyatı. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Portatif üç çift terlik tutucu, toplam on iki lira. on beşli gül şekilli silikon kek kalıbı, on beş lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Makarna servis tabağı, tanesi on lira. Dokunmatik mantar gece lambası, sekiz lira. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam on dört lira. on beş cepli dolap içi çamaşır organizer, on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.